Alo, ne yapıyorsun? Ha, <laughs> bir şey diyeceğim. Sen yarın Bahçeşehir'de misin?
Sınav var.
Bir saniye, bir saniye.
Sınav vardı senin.
Peki şey anne... Alo. <laughs> Bir dakika dur. Oğlum bir dakika, bir şey diyeceğim, dur. Ya bir saniye bekle, dur. Alo. Oğlum ben yarın Bahçeşehir'e geleceğim ha. Bir dakika. Alo. Peki bir şey diyeceğim. Annenler evde mi yarın?
Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Annen evde mi?
Alo. Ne yapıyorsun?
Yaklaş oğlum, açsana oğlum hoparlörü.
Ne? Yok böyle şarkı dinledik de dedik makara yapalım biraz.
Emre'yi arayalım.
Neyse dur hadi başkalarına yapacağız. Başkalarına kapıyorum.